Yeni bir serinin başlangıcından herkese merhaba. Siz de anlayacağınız üzere yeni bir seriye başlıyoruz. Şöyle, serimizin adı Paketli Ürün Alternatifleri. Sağlıklı beslenmeye çalıştığımız bugünlerde tabii ki gün içinde işlerimiz oluyor ev dışında. Ve yanımıza hemen böyle atıştırmalık marketten oradan buradan bir şeyler alıyoruz. Ama içinde tabii ki hepsinin raf ömrünü uzatmak için tatlandırıcılar, koruyucu maddeler, şekerler falan var ki ne kadar şeker ilavesiz etiketin üstünde görsek de. O yüzden biz de bu yaşantımıza, bu düzenli beslenme şeklimize uydurmak için bu paketli ürünlerin alternatiflerini deneyeceğiz ve bugün ilkini yapıyoruz. Bu çin çin tenekenin içinde, kabımızın içinde bugün yapacağımız ürün var. Şöyle sence tahmin alalım. Ne var bugün?
Kutumda büyük hissediyorum Acun Bey.
Ha ha.
<laughs>
Ha ha.
Bir tahmin yürüteyim ben.
Hı hı.
Muhtemelen paketli gıdalarda benim en çok tercih ettiğim şey çikolata oluyor. Çikolatalı bir şey olabilir mi?
Acaba şuradaki hiç iyi. Oo, çikolata mı?
Ya görmedim ama bak buzlu cam.
Ne?
Dışından belli olmuyor.
Şuraları buzluca aynen. Flulaştırırız burayı. O zaman açalım.
Açalım bakalım.
Açalım. Cocostar. Bugün Cocostar, şu gördüğünüz Cocostar'dan yapacağız. Ve o kadar basit bir yiyecek ki aslında yapması. Yani maliyeti en fazla ne kadardır? Sen aldın geldin, ne kadardı?
O Kokostar'ı mı diyorsun aldım.
Evet.
95 kuruş.
Tamam, 1 lira. 1 lira ama içinde o kadar da zararlı malzeme var. Bizim yani bitter çikolata. Şöyle göstereyim. Birçoğumuzun evinde zaten genelde kahvenin yanında yiyoruz, vardır. Labne, onu da kahvaltılarda da tüketiriz, alırsınız. Hindistan cevizi ve bal. Sadece 4 malzemeyle bu güzel kokostarı yapacağız bugün. O zaman hemen geçelim yapımına. Yani bunu marketten gidip alma sürenizde büyük ihtimalle bunu yapma süreniz 1 olacak ve tadına gerçekten bakınca hiçbir fark olmadığını anlayacaksınız. Buyurun geçelim.
Ve tekrar geldik. Geldiğimiz gibi bir karıştırma için kase, şekil verdiğimiz Hindistan cevizlerini koyacağımız bir tabak. Bu arada tabağı bence, yani benim tavsiyem, önceki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Altına bir yağlı kağıt koyun. Çünkü çikolatalar ve Hindistan cevizi yapışınca çıkarırken tatsız anlar yaşıyorsunuz. Ve eldivenlerimiz, kutsal malzememiz, eldivenlerimiz takıp. Biliyorum eldivenle bir şeyleri karıştırmak zor. Biliyorum ama yapacağız. Şimdi ilk başta Hindistan cevizimizi döktüm. Ben de gerçekten etrafa saçtım. Gerçekten o kadar kolay ki aslında bunu yapması. Bütün malzemeleri koyuyorsun, pıt pıt karıştırıyorsun, yerleştiriyorsun şekil verip gerisi videonun devamında. Şöyle labnemi koyuyorum. Eldivenim var çünkü. Evet. Ve hem Hindistan cevizini bal bir araya getirecek hem de o leziz tadı verecek. Bu arada Hindistan cevizi çikolata diyeyim. Cocostar. Bizim evimizin favori atıştırmalıklarından birisidir. Daha doğrusu favori kahve yanı çikolatalarından bir tanesidir. Ve sürekli evde ben bunu yapıyorum ve bazen iki katı ölçü kullanıyorum. Çünkü çok hızlı bir şekilde tüketilebiliyor. Hem buzdolabında sakladığım için yazın özellikle yemesi çok zevkli oluyor. Evet, şimdi bu aşama, karıştırma aşamasına geçiyoruz. Senin bir sonraki mesela bu seride denememi istediğin bir şey var mı? Ürün.
Düşüneyim.
Tabii tarifini bulabilirsem. <laughs>
Deneme yanılma yöntemiyle belki kendin yaparsın bir tarifi. Bu da bir seçenek. Hani olmayan bir şey yaratabilirsin sıfırdan.
Onu belki yeni bir videoda, farklı bir seride yapabiliriz diye düşünüyorum.
Konsept olabilir.
O zaman ne diyoruz? Takipte kalın.
Ben sağlıklı cips istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? O benim tariflerimde var. Gerçekten var. O zaman bir sonraki bu serideki bir sonraki video, isim vermiyorum çünkü direkt <laughs> marka bu. Sarı paketli, ince ince, tuzlu cips dediğim <laughs> Anladınız umarım. O cipsten sana yapacağım.
Kim olduğunu bilirsin sen.
<laughs> Sarı paketi vardı.
Ha böyle fosforlu değil, böyle janjanlı, böyle civcivli. Ya böyle kımıl kımıl işte.
Tamam yani ben cidden uygulamak isterim, tatmak isterim.
Tamam. Tamam. Belki konuk alırım seni o videomda, ha? Ha?
İlk defa kameranın önüne geçebilirim.
Ha?
Hep arkasındayım.
<laughs> Şu anda böyle şey gibi hissettim.
Neden olmasın?
Antep'in hamamı.
Birazdan bezle böyle sileceğim terini.
<laughs> Terimiz.
Rakı veriyoruz bir yandan. <laughs> Tavan açık.
Şöyle.
Ağacın dalına yapışıyor.
O zaman olmuştur. Şöyle deniyorsunuz, ağacın tavanına yapışıyorsa.
Tutmuştur.
Evet, bu arada iyice güldük, eğlendik. <laughs> Bu iyice karıştırıyorsunuz bunu. Malzeme yetmiyormuş gibi gelebilir ama şöyle bir araya geliyorsa bir bakın. Gelmiyorsa eğer şöyle elinize aldığınızda parçalanıyorsa biraz daha labne, belki biraz daha bal ekleyebilirsiniz. Evet, Cocostar'larımız, kendi ellerimizle yaptığımız Hindistan cevizli çikolatalarımız hazır. Bu seri aslında biraz da gücümüzü keşfetmek için, mutfakta neler yapabileceğimizi görmek için bir fırsat olacak bence. En azından benim için. Hani gidip para verip aldığım ve içinde bir ton koruyucu madde olan yiyecekleri kendim evde yapıyor olabilmek aslında benim için daha böyle gurur verici bir hal almaya başladı. Umarım siz de denersiniz ve seversiniz. Ve bu arada ben bitter çikolata kullandım kaplaması için Hindistan cevizlerini. Siz bitter çikolata size acı geliyor olabilir. Onun yerine sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Ya bırak ben öyle acı çikolatayla kalorisinde, sağlığında falan değilim diyorsanız beyaz çikolata da eminim buna çok yakışacaktır. Hepsini deneyebilirsiniz. Ağız tadınıza göre bir yiyecek çıkarmak tamamen sizin elinizde. Umarım beğenmişsinizdir ve fikirleriniz vardır. Belki İrem şunu deneyelim, aslında şu da çok güzel, bunu evde yapabilir miyiz acaba dediğiniz şeyler vardır. Yazabilirsiniz. Hem benim için güzel geri dönüşler olur. Hem de birlikte belki yeni şeyler, yeni içerikler bile üretebiliriz. O zaman size afiyet olsun ve görüşmek üzere bir sonraki videoda deyip kapatıyorum. Bay bay.